Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Ee, akşamınız güzel geçsin. Mutlu akşamlar diliyoruz. Ve hemen Amerika'ya hareket edeceğiz. Kaliforniya'ya gideceğiz bu sefer. Ee, Amerika'nın batı e, kesimine. Ojai Valley e, okulundan bahsedeceğiz. Özel okuldan bahsedeceğiz. Kiminle konuşacağız bunu? Her hafta olduğu gibi I S E F World'ün e, kurucusu, genel müdürü Sayın Göker Karşit bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, genellikle hani New York mu, Kaliforniya mı, e, her ikisi de uygun herhalde bu iş için, değil mi? Her ikisinin farklı bir karakteristiği, özelliği var mı? Hani size uygun olan taraf New York'tur, doğu kısmıdır. İşte size de e, batı kısmı uygundur diyebilir miyiz öğrencilere?
Aslında böyle bir kriter yapmak çok da doğru olmayabilir. Çünkü öğrencinin özelliklerine hangi okul uygunsa biz aslında onu öğrenciye yönlendirmeliyiz.
O zaman doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi olmuyor, değil mi?
Kesinlikle değil ama yani şunun doğrusunu da söylemek lazım. E, Batı yakasında e, bu tip özel okullar daha az ama şeyde daha yüksek. Yani e, eğer siz New England dediğimiz New York'tan e, Maine'e kadar üste çıkan noktada birçok okul görüyorsunuz bu konuda.
Şimdi velilerden güzel sorular geliyor. Diyor ki e, bir velimiz e, niye Amerika Birleşik Devletleri diyor. Hani İngiltere var. E, yurt dışı dediğimiz zaman hemen akla gelen tamam Amerika Birleşik Devletleri ama biraz üstünde Kanada var. Sağ tarafında İngiltere var. Öbür tarafta Avustralya var. Niye hep Amerika diyor?
E, Amerika'nın sisteminin aslında esnek olmasından kaynaklanıyor biraz bu. Yani e, İngiltere'deki eğitim sistemine baktığınız zaman on altı yaşında lise eğitimi bitiyor. Ondan sonra iki yıllık bir A-level dönemi başlıyor. Ondan sonra siz üniversiteye başvuruyorsunuz. Böyle bir sistem var. Dışarıdan gelenler bu sisteme çok kolay adapte olamıyorlar. Adapte olamadıkları zaman çıkarlarsa da kendi ülkelerine geri döndüklerinde problem yaşayabiliyorlar.
Bir de o A-level dediğimiz level'ın bayağı bir level. Yani orada öğrenciyi bayağı bir kasıyorlar, zorluyorlar.
Yani
Bundan yıllar önce internette E, hatta e, ismini de vereyim, bir sakıncası yok. O zaman vardı. Şimdi belki o portal e, kapatılmıştır. Genç Hürriyetim diye bir portal vardı.
evet.
E, bayramın bir arifesiydi. E, İngiltere'den Duygu diye bir kız öğrencimiz buradaki arkadaşları işte sınavlardan yakınıyorlar. Ö S S şöyle diyor, böyle diyor. Arkadaşlar diyor, öncelikle bayramınızı kutlarım ama diyor siz diyor biraz fazla abartıyorsunuz işi diyor. Ö S S'nin kuralı şudur diyor. Çalışırsan yaparsın diyor. Biz diyor İngiltere'de diyor A-level'da diyor sadece çalışmakla olmuyor bu iş diyor.
Çalışıp da yapamıyoruz.
Başka şeyler istiyorlar diyor. Değil mi?
Ee, burada önemli olan şey şu. Aslında her sistem kendi içinde zor olabilir. Ama Amerika'daki sistemin bence lise eğitiminin üstün tarafı bir kere siz seçebiliyorsunuz. Seçtikçe bunları kullanabiliyorsunuz ve hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Yani siz isterseniz farklı dersler alabilirsiniz ve bunu üniversite hayatı sırasında da kullanabilirsiniz. Veya lisede başka bir bölüm de seçebilirsiniz. Amerika'da işte fen, Matematik, T M bölümleri yok.
Aslında bir zamanlar bizim yapmaya çalışıp da <laughs> tırnak içinde diyeceğim, öyle ifade etmekte yarar var. Ağzımıza yüzümüze bulaştırdığımız bir kredili sistem vardı.
E, kredi sistem, evet.
Aslında onu güzel uyguluyorlar, değil mi?
Kesinlikle yani ama bunu o kadar basit hale getirmişler ki benim gördüğüm kadarıyla Amerikalılar şuna e, biraz dikkat etmişler. E, kişi adına karar vermiyorlar. Diyorlar ki sen hangi dersleri almak istiyorsun? Şunları. Peki al ve onları başar.
Güzel.
Yani sana bu dersleri al ve bunları yap diye zorlamıyorlar.
Evet. Seçimini sen yap.
Kesinlikle. O yüzden
Bunlardan hoşlanıyorsan ve başarılıysan al bunları çalış.
evet, en önemli tarafı bence.
Çok güzel. Şimdi gene e, aklıma e, şu geldi, hani dizilerde, filmlerde seyrediyoruz. Ya diyoruz biz her şeyi biliyoruz. Ama adamlar yapıyor. Onların eğitim sistemi bizimki kadar ağır değil. Sonra ne oluyor da bunlar başarıyor, biz başaramıyoruz. Gerçekten matematikleri, fenleri, e, diğer dersleri, işte tarihi, e, edebiyatı bizimkinin yanında hafif mi? Yoksa sadece onlar filmdeki görüntüler mi?
Ee, bakın bize şu anda velilerden, hani bu program sonrası bize birçok veli başvurdu. Gelen velilerdeki çocuklarıyla birlikte en çok gelen soru şu. Çocuğum bu matematiği nerede kullanacağını bilmediği için çalışmıyor. İşte bu fizikteki şu dersi nerede kullanacağını bilmediği için çalışmıyor, ne yapacak?
Ya da sınavda çıktığı için çalışıyor.
Kesinlikle. Dolayısıyla belli bir yere odaklanmışlar. Ee, halbuki burada farklı. Yani size dersleri seçme hakkı veriyorlar. Yaklaşık yüzün üzerinde ders var. Siz eğer matematiği seviyorsanız alabilirsiniz. Sevmiyorsanız almak zorunda değilsiniz. Eğer tarihe odaklıysanız tarih alın. Eğer siz sanat seviyorsanız daha çok sanat dersi alın. Ve bunlardan isterseniz de sizi üç kademede farklı farklı zorluklarına göre ayırabiliyorlar. Örnek vermek gerekirse siz normal bir e, matematik dersi alabilirsiniz.
Evet.
Daha zorunu ya da üniversite seviyesinde olanı alabilirsiniz. O yüzden öğrenci zaten burada başarısız olma ihtimali yok.
Peki bu aldığı e, dersler, diyelim ki ben matematikte çok başarılı değilim. Ya analitik düşünme gücüm diğerlerine nazaran eksik diyelim. Kolay seviyedeki matematiği aldım. Sen kolay aldın, daha sonra şu kademedeki üniversiteye giremezsin anlamına geliyor mu?
Kesinlikle yok. Yani bakın şu şekilde, lise çağında herkes her şeyi başaracak diye bir şey yok.
Evet.
Yani bugün farklı.
Herkesin yeteneği farklı.
Yani bunu da e, öngörmüşler, buna göre karar vermişler. Dediğim gibi kişi adına karar vermiyorlar. Siz gidip isterseniz üçüncü sınıfta İspanyolca biri de alabilirsiniz, İspanyolca üçü de alabilirsiniz. Bu tamamen sizin kararınız. Eğer yapabiliyorsanız İspanyolca dördü alın.
Peki biz çocuğu dizimizin dibinde isteriz. Aman bizden uzaklaşmasın, aman gözümün önünde olsun. Ne zaman gitsin? Üniversiteyi de burada okusun, yüksek lisansta master'da gitsin. Ya o zaman koskoca adam oluyor artık, ondan sonra sen onu göndersen ne olur, göndermesen ne olur? Halbuki bir an önce bunu gerçekleştirmemiz lazım. Niye böyle bir tereddüt var?
Ee, yani burada aslında belki veli ve veliler, anne babalar aslında kendi görevlerini biraz sorgulamalılar. Yani kendi görevleri çocuklarının göz önünde bulunması mı yoksa onların içindeki yeteneklerin keşfetmesini sağlamak mı?
Evet.
Yani eğer veli çocuğun içindeki yeteneği keşfederse ve bu çocuk diyelim sanatta başarılıysa o zaman o yöne gitsin. Eğer matematik fende başarılıysa o yöne gitsin. Ama sen çocuğa yeni imkanlar sunmazsan burada onun ilerlemesine bir katkı sağlayamazsın.
Peki veli buradan e, neden tedirgin oluyor? Şimdi çocuğum benden uzakta, acaba başına bir hal gelir mi? Başına bir şey gelirse hani ne olur? Başına bir iş geliyor mu?
Ben, ben tabii duymuyorum. Yani aslında e, gelmesi için nasıl bir sebep olması lazım? Çocukları çok mu hani e, zıpır da bir şey yapacak yani? Eğer öyleyse zaten biz şunu gördük yani. Evet, bizim çok haylaz öğrencilerimiz oldu. Amerika'ya gittiler. Yani dört yıl sonra e, üniversiteye girdiler. Ara yıllarında babaları aradı. Ya oğlumuz adam olmuş Göker Bey dedi. Yani hani biz de bunlardan gururlandık açıkçası. Dolayısıyla da bu biraz e, öğrenciyi yerleştirdiğiniz ortamla ilgili. Eğer ortamdaki öğrenciler hepsi sabah kalkıp işte derslerine gidiyor, ondan sonra sporunu veya sanatını yapıyor, akşam da gidip derslerine çalışıyorlarsa siz de onlara uyuyorsunuz. Ee, biraz e, gençler bu şekilde.
Peki hani çocuğu gönderdik. Ondan sonra da bizim çocuğu sürekli takip etmemiz lazım. Hani not durumunu soracağız, devamsızlığını soracağız. Ha, ondan sonra ne yapıyor, yiyor mu, yemiyor mu, uyuyor mu, uyumuyor mu? Bunları ne kadar sıklıkla sorabiliriz? Bir e, periyodu var mı bunun?
Ee, aslında okullar ikiye ayırmışlar görevlerini. Demişler ki bizim evet çok meraklı ve gerçekten çocuklarına düşkün velilerimiz olabilir. Onlar için bu bilgileri internette yayınlamışlar. Siz her gün çocuğunuz hangi derse girdi, o derste ne yaptı, ne yedi, ne içti, bugünkü menüde ne vardı? Bunların hepsini internetten görebiliyorsunuz. Bir de okullar kendi işlerine fokus olmuşlar. Demişler ki biz bu bilgileri velilere verelim. Her akşam isterse Rusya'dan, Japonya'dan, Brezilya'dan velimiz girsin, baksın, bunları incelesin. Ama kendi işlerinde de çok iyi bir şekilde işlerini yapmışlar.
Şimdi e, bu akşam konuşacağımız Ohio Valley ne tür bir okuldur? Yani sanatta mı iyidir, akademik yönü mü iyidir, hani üniversiteye mi öğrenci hazırlar, yoksa kültürel bir e, şey midir, okul mudur? Hangi tip öğrenciler bu okula gitmelidir?
Ee, bakın bu okullar e, öğrenciyi en üst seviyeden alacağız diye bir kaygıları yok. Çünkü okul başarısını şöyle ölçüyor. Ben öğrenciyi bu seviyeden aldım ve buraya getirdim. İşte bu benim başarımdır diyor. Eğer siz Amerika'da, Kanada'da ya da İngiltere'de üniversite okumak istiyorsanız sizin için doğru okullar bu tip okullardır. Yani Ojai Valley'de bu okullardan bir tanesi. Tabii Ojai'yi biraz daha sıra dışı kılan, yani Kaliforniya'daki okullardan sıra dışı kılan özellikleri de var. Ojai Valley'nin mesela çok iyi bir binicilik e, kampüsü var. Dolayısıyla Türkiye'de binicilikle uğraşan e, kız veya erkek çocukları e, eğer bu imkanlarını yurt dışına sürdürmek istiyorlarsa kesinlikle Ojai Valley'i tercih edebilirler.
Şimdi değerli yönetmenim okulun özelliklerini de peş peşe ekrana verecek. E, Ohio Valley e, bin dokuz yüz on birde kurulan okullarından bir tanesi. bin dokuz yüz on birde kurulmuş ama e, toplam aldığı öğrenci sayısı iki yüz doksan beş. Yani üç yüz değil, iki yüz doksan beş ve bunlara da son derece sadık kalıyorlar. E, öğrenci, e, öğretmen başına düşen öğrenci sayısı altıya bir. E, oranın güzelliğini görebiliyor musunuz? Bu bazı derslerde beşe bire kadar düşebiliyor.
E, tabii burada e, şöyle bir şey var. Yani e, bu okullar bu başarıyı, yani yüzde yüz üniversiteye sokma başarısını o birebir ilgiyle yaratabiliyorlar. Yani bunu da yapmak zorundalar. Yani bire beş, bire altı iyi bir oran. Bunu da yapabilirsiniz. Ama yirmi kişilik sınıfta bunu yapmanız biraz zor olabilir. Ama bu oranlarda bunu çok kolaylıkla yapabilirsiniz.
Evet, çok iyi. Peki e, çocuğu oraya gönderdik. Uyum sorunu oluyor mu? Yani siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz ve çok öğrenci gönderdiniz.
Uyum sorunu olup da geri dönen oldu mu hiç? Yahut da hani onun kritik geçiş süreci ne kadardır? E, velinin ve çocuğun oraya gittiği zaman ne kadar sabretmesi, dişini sıkması lazım? Çünkü farklı bir kültür, farklı bir eğitim sistemi. Ondan sonra biraz sorumluluk yükleyen eğitim sistemi.
Okay.
Hani nereye kadar sabrederse ondan sonra önü açılır, artık gümbür gümbür gider.
Ee, bakın burada önemli olan şey şu. Öğrenci ve velisi bize geldiği zaman biz onlara en uygun programı bulmaya çalışıyoruz. Hı hı. Bazen diyoruz ki siz bu on beş tatilinizi ya da bu yaz tatilinizi şöyle bir programla değerlendirin ve akademik, evet görün, ondan sonra deneyin.
Bir görün, ondan sonra kararınızı verin.
Bazı veliler için bunu söylüyoruz. Bazıları için diyoruz ki sen kesinlikle bu okul için uygunsun. Hemen başvur. Senin başvurmanı çok isteriz diyoruz. Biz kendimiz motive olduğumuz için öğrenciyi de çok hızlı bir şekilde motive edebiliyoruz bu konuda. Ondan sonra öğrencinin o yurt dışına gönderme aşamaları başlıyor. Çeşitli sınavlara girmeleri gerekiyor. İngilizce seviyesini ölçüyoruz. Ve öğrenci Amerika'ya gitmeden önce biz Haziran'ın sonunda işte A B D Büyükelçiliği eğer Amerika kampüsü, Kanada ise Kanadalıların katıldığı ve gidip dönmüş öğrencilerin katıldığı bir oryantasyon yapıyoruz. Oryantasyon çok önemli. Yani oryantasyonda siz öğrenciyi gideceği ülke hakkında bilgilendirmelisiniz.
Peki yatılı mı gitmeli? Genellikle bu okullar e, yatılı okullar. Genellikle de bu okullar karma okullar. Fakat Amerikan eğitim sisteminde şöyle bir özellik de var. E, karma okulları e, bir hayli fazla olmasına rağmen sadece kız okulları da var. Sadece erkek okulları da var.
Evet, varlar.
Mesela e, erkek olan okullarda şöyle bir düşünce var. Diyor ki karma eğitimi yaptığım zaman diyor benim matematik derslerimdeki başarıların düştüğünü gördüm diyor. Düştüğünü gördüğüm için de diyor ben ayrı e, şey yapıyorum diyor. Yani erkek okuluyum ben diyor. Öyle bir düşüncesi var. Ha doğrudur, yanlıştır, e, eleştirilebilir ama onun o şekilde doğru olduğuna inanıyor. E, bu bahsettiğimiz okul mesela karma bir okul.
Doğru.
Oraya yatılı mı gidelim? Yoksa yatılı gitmezsek aile yanında da kalabilir miyiz? Hangisi daha iyi olur?
Ee, şimdi şöyle, bugün ben sizin bir deneyimize e, şahit oldum. Siz uzaktan bakınca bu öğrenciyle ilgili hemen bir e, kaygını, yani yargınız oluşuyor.
Aşağı yukarı. <laughs>
Biz de aslında öyleyiz biraz. Yani biz diyoruz ki aslında sen Amerika'ya gitmelisin veya diyoruz ki aslında sen Kanada kızısın, Kanada'ya gitmelisin diyoruz. Bunu söyleyebiliyoruz çok rahatlıkla. Çünkü çok belli oluyor. Yıllardır yaptığınız bir şey olduğu için. Ee, öğrenci gündüzlü bir okula mı gitsin, yatılı mı? Aslında biraz öğrenciyle ilgili. Anne babanın da faktörü var ama biraz öğrenciyle ilgili. Öğrenciye burada çok bakıyoruz. Eee... Kız okullarına gönderdiğimiz öğrencilerimiz var. Erkek okullarına gönderdiğimiz öğrenciler var. Tabii karmalara da gönderdiğimiz öğrenciler var. Ama bunu aile ve öğrenciyle birlikte karar veriyoruz. Burası çok önemli.
Evet. Ee, ilk gittiğimiz Amerika'daki, New York'taki e, Kent School muydu?
Evet.
Orada iki tane e, bizim kız öğrencimiz vardı. Biri e, hatırladığım kadarıyla Adanalıydı galiba, biri de Mersinliydi.
Dedim ki en çok neyi özlediniz dedim. O kadar mutlular ki oradaki eğitimden ve oradaki ilgiden. Hocam dediler e, bir tek şeyi özledik, o da memleketimizin yemeklerini dediler. Onun haricinde gözlerinin içi gülüyor. Yani e, aldıkları eğitim, onlara gösterilen tolerans, hoşgörü. Onlardan son derece mutlular. Sadece yemekleri özlemişler. Son derece mutlulardı.
Orada bakın şöyle bir şey de söylemem lazım. Ee, tabii ki Amerikan mutfağı diye bir şey yok. Hı. Yani ama velilerimize şöyle bir şey beklemesin. Her gün hamburger pizza yiyecekler.
Ya yok öyle.
Ee, diyet mutfağı var, isterseniz vejetaryen mutfağı var, isterseniz et yiyebilirsiniz. İstediğiniz türde içecek var. Tabii ki kola yok burada çünkü kola içecekleri istemiyorlar. Ee, istediğiniz kadar meyve suyu içebilirsiniz. Yani bu böyle bir zenginlikte bir menü var öğrencilerin önünde. Siz de gittiniz gördünüz. Hep bu şekilde ve istediğiniz kadar bunları tüketebilirsiniz.
Yani e, belki anlattıklarım biraz abartı gelecek ama şöyle bir kıyaslamayı da yapmamda lütfen e, bir yanlış anlaşılma olmasın. E, Türkiye'de de çok özel okullara gidiyoruz, konferanslara gidiyoruz, e, şeylere, ziyaretlere gidiyoruz. Yemeğe davet ediyorlar. Bakın çuvaldızı bazen batırmamız lazım kendimize. Burası özel okul. E, ücretli bir okul. E, ücret veriyorsak hizmet almamız lazım. E, yediğimiz bir makarna. Yani hani çuvalla e, makarnalar vardır ya, ucuz. Ya öğrencinin önüne konulan makarna bu. Kalitesi hiç iyi değil. Şimdi oraya gittiğiniz zaman okullarda öyle bir açık büfe var ki ya otellerdekiler gibi her çeşit var. Her şey var. Salata var, o var, bu var. Ondan sonra e, diyet menüsü var. Her şey var. Çünkü öğrenciye hizmet veriyorlar her yönden.
Tabii ki yani burada çok önemli. Mesela velilerimiz mesela bize en çok gelen sorularından bir tanesi güvenliktir. Şimdi Türkiye'de okullara gittiğin zaman her birinin etrafında çit var. Ben yani okullara giderken kimlik bırakmaktan ve almaktan hani bıkmış durumdayım.
Bazen de unutmaktan.
Unutmaktan o da ayrı bir sorun. Dolayısıyla Amerika'da yüzün üzerinde okul gezdim. Bir tanesi etrafında çit görmedim. Okullarda öğrenciler bilgisayarını bırakmış, çantası bırakmış, hiç hırsızlık yok.
Sözünüzü keseceğim ama e, bizdeki hani bir e, tırnak içinde söylüyorum, okulu kırma deyimi vardır. Asla öyle bir deyim ve öyle bir eylem söz konusu olamaz ve yok. Kimse de öyle bir şeyi düşünemiyor.
Düşünemiyor çünkü öğrencilerin hepsini çok iyi motive ediyorlar. Yani öğrenciye diyorlar ki senin rol modelin bu olmalı. Yani Türkiye'deki belki en büyük sıkıntı bu. Öğrencinin bir rol modeli yok anne babasından başka. Ondan sonra öğrenciye de bir hedef veriyorlar. Ve bu hedefe ulaşabileceğini inandırdıkları zaman öğrenci inanılmaz şekilde çalışıyor.
Peki diyelim ki aile yanında kaldı çocuğumuz. Bizdeki aile kavramından neler farklı? Aile yanında kaldığı zaman.
Bakın şöyle Amerika'daki aileler, evet Amerika'daki gittiğiniz zaman bir özel okula, gündüzlü bir okula, o çocuğu o okula giden bir ailenin yanında kalıyorsunuz.
Bunlar gönüllü aileler.
Hı hı. Ve kaldığınız zaman da Amerika'daki aileler şöyle düşünüyor. Ben sabah kalkarım, kahvaltımı yaparım. Yani kahvaltı çok bireysel oluyor. Bu konuda Türk velilerimiz haklı olabilirler. Okula gidiyorlar. Akşamüstü çocuklarını okuldan alıyorlar. Herkes dersini çalışıyor. Yemeğini yiyor. Ondan sonra herkes yatıyor.